Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Şimdi biz ne oynayacağız? Şut çekmece oynuyoruz. Önce kalecili, sonra kalecisiz şutlar çekeceğiz.
Yaptım kaleci.
Evet, şimdi Edis kaleci oluyor. Edis, at bakalım Kutay abine. Ayağının içiyle at. Abi yakaladı. Şimdi sen geç, abin sana atsın. At bakalım Edis.
Uzaktan vuracağım ben.
Sonra sırayla siz kaleci oluyorsunuz, ben size atıyorum, tamam mı? Edis gol attı. <laughs> Şimdi Edis sen kalecisin, ben geliyorum.
Benim için çok kolay.
Kutay çık bakalım.
Ya.
Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Geliyorum. Aa, atamadım.
Ben size şutlarınızı çok kolay kurtarabilirim.
Ama sanki biraz benim yüzüm gözükmüyor, karşısı gözükmüyor Edis. Şöyle yapsak, evet.
Benim de.
Gözüküyorsun sen. Şimdi Kutay atıyorsun abine. Edis, he, sen geçiyorsun. Pardon Kutay gel. Kaleye gel. Edis sen atıyorsun. Kutay topu takip et.
Kaleye dur, çizgi ama kaleye yukarı olmayacak.
Topu takip et bakalım.
İnecek olacak.
Evet, kaleyi de ayarlıyor Edis. Hadi bakalım, ben şöyle yakına da getireyim.
Bu benim okulda var.
Edis atarken. At bakalım.
Kameraya gelmesin, yukarıdan vuracağım.
Yok yok, ben çekeceğim seni attığında. Kutay topu tut.
Gol!
Aa, gol. Top ağlarda. Şimdi Kutay sen geçiyorsun. Abine atıyorsun. Dön Edis. Şimdi yine kameraya yaklaştırıyorum. Kutay iyi ayarla kendini. Ah, gelmedi ki top. Ay, büyük bir çekişme olmadı Kutay.
Geç kaleye. Kutay geçsene kaleye.
Biraz daha şöyle kaldırırsam. Birazdan da ben atacağım. Ah, dön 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 dön. Abin gol atacak. Topu iyi takip et. Oo, bu sefer atamadın Edis. Sıra bende.
Sefer şutunu
Kutay şimdi sıra bende, abine atıyorum. Ayak içiyle şöyle biraz geleyim.
ayak parmak ucuyla çok kolay kurtarıyor.
Şöyle biraz geleyim.
Uzaktan vur. Uzaktan vur.
Atamıyorum ki. Aslında sana doğru şu tarafa atsaydım olacaktı. At bakalım bir daha. Bir daha deneyeyim.
Ah!
Çık ey Kutay topumun yönü.
Ayak içiyle kontrol ediliyor.
Ay, gene atamadım.
Her türlü kurtarıyor.
Tamam, şimdi yine tekrar başa dönelim. Kutay gel.
Gel bakalım, gel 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 gel. Dön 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 dön. Top geliyor, top. Topa odaklan. Edis hadi bakalım. Oo, Kutay alıştı. Kutay alıştı ve gol olmuyor.
Üstüne vur dedim, üstüne üstüne.
Evet Edis dön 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 Kutay. Senden bu sefer gol performansı bekliyorum. Performansı.
Sen yapma, gol gol.
Şöyle ışık da tutayım. Evet. Edis tuttu.
Evet.
Kutay kalecilikte mi yine? Başladı. Anladı. Kurdu bağı. Dön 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 dön. Geliyor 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 geliyor.
Gol!
Aa, bu sefer Edis gol attı ama sağdan çıktı.
Ama gol sayılıyor.
Kaleden çıktı pardon.
Ama gol sayılıyor.
Gol sayılıyor mu?
Evet.
Son atıyorsun, bana geçiyor Kutay. Aa, ama sayılır, Edis bacağının altından gitti.
Gol değil ama.
<laughs> Gol attı sanki.
Gol değil. Kurtar.
Ne oldu?
Direkt. Ben bulam acıyor.
Ama niye oraya girdi? Şimdi bende sıra. Kutay geçiyor bu sefer kaleye. Edis sana çok şut çektim. Geç bakalım Kutay.
Top nereye gitti?
Kaleye. Kaleci sensin.
Top nereye gitti?
Kutay bende top. Kutay geliyor, hazır mısın?
Ben kaleyi düzelteyim. Kutay kaleyi tutma öyle. Böyle kal.
Kutay hazır mısın?
Top geldiğinde kurtar.
Kurtardı. Ben de gol atamadım.
Sen hiç atamıyorsun.
Evet ya, hiç atamıyorum. Sizin kadar başarılı değilim.
Gol değil.
Gol değil mi? Ay kaçırdım.
Top parmaklarıma değdi.
<laughs> Parmaklarına mı değdi? Aa, çok ayıp. Abi şımarıklık yapıyor. Geliyor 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 geliyor. Kutay bayağı bir alıştı.
Ben daha alışayım. Şöyle yapsam.
<laughs>
Yapamıyorum öyle.
Kimde sıra şimdi? Yine Kutay mı atıyor? Edis kaleye geçti. Aa, gol attı! Kutay gol attı.
Ve ilk golünü atıyor. <laughs> Vuruyorum.
Oo, yakaladı vallahi, gol olmadı. Edis ilk başta bir alışana kadar yiyor golleri. Ama sonra atıyor da tutuyor da.
Kutay oradan değil, o çok yakın. Bak ben buralardan vuruyorum.
Geliyor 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 geliyor. Bu sefer top gelmedi. <laughs> Orada bir kargaşa.
Hadi düzeltelim.
Hadi aa evet Kutay, halıyı düzeltmeliyiz. Halı kaydı. Bu sefer engelleyecek bizi.
Kale düzelt. Kale de oldu. Tamam.
Evet, Edis hazırlandı. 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 Oo,
Gol!
Hayır direkt.
Direkten direğe çarptı. <laughs> Evet Kutay geç bakalım. Abini.
Son golüm kaldı.
Evet abin gol zannetti ama direğe çarptı. Geliyor Edis, kalkmalısın. Bakalım Kutay bu sefer ne yapacak? Geri geri gitti. Geliyor ve vuruyor. Aa, bu sefer yavaş vurdun Kutay, o yüzden. Sıra Edis'e geçiyor. Kutay kaleye geçiyor. Evet Edis, bekliyoruz.
Ya bu da kale yamultuyorsun hep.
Kaleyi yamultma Kutay. Aa, direkten. Bu sefer de bu taraftan çekeceğim.
Sert.
Kutay al topu gel. Bu sefer de bu taraftan çekelim. Tam Kutay vururken şuraya koyalım. Karşıdan gözüküyor mu? Evet, kale çok güzel gözüküyor.
Bak bak anne bak. Anne bak.
Evet. Hadi gel bakalım vur Kutay, al topunu.
Anne bak.
Bıraktım bıraktım. Hadi al topunu.
Aldı. Aldı.
Aldın mı? Şöyle de yaparsan. Bu tarafa gel, kameranın önünden atacaksın.
He.
He. Evet bakalım nasıl atacak Kutay.
Ah. Biraz daha geri.
Evet tam buradan atabilirsin. Evet evet Edis, orası uygun.
Buraya.
Ay, yok şu biraz önden. Evet şimdi at bakalım Kutay. Edis tuttu, gol olmadı bu sefer.
Ama ben çok hızlı attım bunu.
Tamam geç bakalım kaleye.
Geç.
Edis de böyle yapayım çünkü Edis senin boyun uzun ya.
Uzuyor.
Kamerayı öyle koyunca olmuyor. Şuradan şöyle alayım. Evet Edis hazırlanıyor.
Ay güzel. Ay ben çok uzattım.
Aa, yine direkten oldu.
Ben hep direğe vuruyorum.
Evet. Şimdi de tam buradan kale tutacağım. Geç bakalım Kutay. Şöyle kaleyi bakalım topun girişini yakalayabilecek miyim?
Ben de buradayım.
Ben de buradayım. Evet Edis <laughs> merhaba.
Geliyor geliyor.
Evet geliyor geliyor Kutay atıyor.
Ben kaleye kaplıyorum. Kaleye kaplamadım.
Aa, Edis tuttu. Edis tuttu tabii. Şimdi Kutay'da sıra. Edis atıyor. Dön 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 Kutay.
Benim boyum gözükmüyor.
Evet at bakalım Edis. Kutay bu sefer golü. Aa, çok güzel ayağıyla engelledi. Bu sayılmaz ama.
Ama
Hadi son bir iki şutlar daha. Bu sefer bence kalecisiz yapın. Sıraya girin.
kaleci daha iyi.
Hadi bakalım ne kadar hızlı atabiliyorsunuz.
Ne kalecisi?
Hadi bakalım. Şimdi evet en uzaktan Edis atıyor önce. Ben size topu geri göndereceğim. Bu tarafa gelmenize gerek yok.
Bu da çekil. Şuraya gel.
Oo Kutay, Edis, seninki olmadı. Çok şey attın o yüzden hızlı.
Ya herkes iki iki.
Kutay şimdi sen de.
Ve sonra bir tane daha çekeceğiz.
Tamam, bir tane daha yapacağız. Evet Kutay güzel.
Benim ayakkabıyla vuramıyor.
Evet, ayarla ayağını ve at bakalım. Gol! Kutay gol attı.
Direkten gol. Bir daha. Direkten gol.
Tekrar Edis'e geçiyor sıra.
Direkten gol.
Direkten gol. Önce direğe çarp. <laughs> Şımarık seni. Evet geliyor.
Kalecisi.
Hayır kalecisiz. Çık Kutay, abinin yanına git. Ya da buraya kenara da çıkabilirsin. <laughs> Kutay'ın daha iyisi. Evet Edis'te sıra, atıyor ve Edis de golünü attı. Son bir tane daha atalım ve bitirelim. Ne dersiniz?
Olur.
Kutay geç, sıra sende. Son bir tane de benle bitsin o zaman.
Tamam. Ha ben de bitirsin. Ben de bitirsin.
At bakalım. Sonra abin atacak. En son ben bir tane atıyorum.
Ama
Birazdan da spor. Ne yapacağız Edis?
spor yapacağız.
Evet, birazdan spor videomuz gelecek. Bu futbol antrenmanıydı.
Evet.
Birazdan spor yapmaya geliyoruz arkadaşlar. Evet Edis, at bakalım. Sonra bana sıra geliyor. Huu, Edis bir daha gol attı.
Gene aynı tarafa attım. Gene aynı tarafa.
Evet, şimdi bende sıra. Şöyle kamerayı kaldırayım.
Bu sefer
Edis hemen golümü şey yapma, onu da gösterelim, tamam mı? Bekle.
kameranın başına ben geçtim arkadaşlar.
Evet, kamera Edis'e emanet. Şimdi atıyorum Edis.
At.
Gol! Benimki de gol oldu. Gösterebildin mi? Bakayım. <laughs> Evet, top buradan da gösterelim.
<laughs>
Top ağlarda. Ben de şutumu gol yaptım. Arkadaşlar gel Edis yanıma.
Yok.
Arkadaşlar biz birazdan sporla geliyoruz.
Bye bye.